Ve merhabalar, bugün e, evet sabah bu videoyu izleyen varsa ona büyük bir şok, şok yaşatmış olabilirim. Biraz yükle, yüksek ses. Onlara özür dilerim. Ve otuz iki abone olmuşuz. Şuradan bir gösterelim. Dur lan, yatay niye çalışıyor? Bakın gördüğünüz gibi otuz iki abone olmuşuz. Bir tane video yükledim. Bakın abonelerimin hepsine teşekkürler. Bir günde beş abone aldık. Yani sağ olun. Şimdi bakın ben böyle bir şey yapmaya karar verdim. İnşallah yani zor olmaz. Şimdi hocam ilk ben şunu yapayım.
Looking for a snack?
Bakın şunu yapacağım. Şurada su var mı? Su var, güzel. Tüm karakterleri iki yüz kupa yapacağım. Yani birçoğunuz bunu yapmıştır ama ilk önce böyle bunu yapacağım. Sonra üç yüz, dört yüz, beş yüz diye gideceğiz. İlk yani hepsi eşit şey sayıda olsun.
Look at my fabulous wings.
Sonra yapacağım da ben Inferno'da kötüyüm.
You need to leave.
Yani Piper'da iyiyim ama başka karakterde değilim. Dur, ben sesi de kısayım. Alp de diyor ses çok fazla diye. Alp özür dilerim bu videoyu izlersen. Şimdiye kadar yani yorumlarınızı yapmaya çalışıyorum. Ayrıca şunu bastım. Pem git. Hop. Uf, çok güzel. Çok güzel ve anca iki yüz kupa. Şuradan çok kolay oldu. Aa, şuradan da ödül alalım. Hadi bakalım. Aşamalıya girdim. Şöhret kasacağım. Hadi bakalım. Bir dakika, ne kadar kalmış? sekiz binde oy. Şimdi başka hangi karakter? Lumi'yi yaptım bugün. Şey, savaş topuna girelim. Yani böyle bu videoda birkaç karakter yaparım. Yani zorlayacak bir tane Daryl var. Daryl ve Kit zorlar beni. Yani zor. Hocam benim bir ulti doldurmam gerekti Kit. Bir gelebilir misin yanıma? Öyle de olabilir. Sen gelme. Sen gelme kanka.
Alp'in telefon kırılmış. Ya bakın ben bu karakterde kötüyüm. Yani ben bu karakteri oynayamıyorum pek. Bak ben buraya girdim. Şimdi ben bir şey yapamam ama. Ya kardeşim bak. Hop. Of, hepsine birden vurdum arkadaşlar. Şimdi bu benim üstüme atladı da bak. Bunu ben duvara sıkıştırsam. Ne, ne, nasıl taktik? Bence mantıklı. Ama Supercell hesabımı banlayabilir. Hey! Oğlum nasıl ya? Hop. Gidiyorum ben. Ya. Topun oradan geçemediğini unuttum. Kit gel. Kit yedim arkadaşlar. Frank ölme. Oy, Frank, Frank diyorum. Hank ölme dedim. Yani yanlış anlayanlar için. Hop. Hayır ya, vallahi bastım. Aksi. Git lütfen. Hayır ya. Bizim Crow ne yapıyor? Ya Crow çok iyisin. Tek mi girsem ya? Tek de zor olur. Hadi bakalım. Hadi şunları yanıma alsam mı? Neyse boş verin ya, gel. Bu arada iş, şey buradan bir şey gelecek, güzel bir şey gelir inşallah yani. Yani şey on üç tane alacağım ve e, inşallah açalım, açarım bu Buster kostümümü. Bu arada kostümler gerçekten iyi olmuş. Yani zaten bazıları bot olabilir, bilmiyorum. Şurada bir Poco var. Poco ne yapacak ki bana? Poco sen niye tek girdin? Savaş topunda falan daha iyi olabilirdin. Çak. Çak bir şey yapamaz ki. Bana şimdi. Görüşürüz. Şimdi büyük ihtimal ben alırım inşallah. Jeyong. Jeyong da bir şey yapamaz bana. Hop. Kardeşim gel seni de yiyelim. Şehit de bayağı iyi karaktermiş aslında. Şey üç ve üçte oynamayayım ben. Her şeyi yaparım ben bu şehitle. Gel Fenk. Öldün. Kolaydı. Şimdi şehidi de iki yüz kupa yaptım.
Ee, Mo. Tabi az kalmış aslında. Trank'ı da yaparım. Yani böyle her sezon yaparız. Beraber de şu kutsal Buster kostümü çok iyi ya. Fare. <laughs> Fare gel. Şimdi bakın bu küçücük fareyle yargı dağıtacağım. Belki yani. <laughs> Bu arada düşük kupada oynuyorum. Yani artık biraz daha yüksek kupada oynayacağım. Pek bot olmayacak. Şuradan. Hadi fare. Fare. Oha bak. İyi sıkıyormuş. Fare. Hadi bir farecim. Fare ne yapıyorsun ya? Grif. Grif'i yiyeceğim. Gel Grif. Sen A F K'sın sanırım. Grif'e de buradan selamlar. Bu Grif. Buradaki. Düşünsenize o Grif benim abonemmiş. Tabii ki de olması milyarda bir falan. Da cini bir alalım ya. Oğlum nereye sıkıyorsun ya? Zekasız. Nereye sıkıyorsun? Ölme. Ölme. Lütfen. Hayır. Uf. Şuradan kaçtım. Kaçtım. Vallahi kaçtım ya abi. Game over basacağım. Bu arada şuradaki spreyi de aldım ben. Bakın böyle bir sprey. Bence güzel ya. Hadi. Çok güzel. Hadi bakalım gel. Aa, bak. Ben bunu basacağım. Abi yani başka bir... Ha, hayır. Ha! Ne zaman olacağını tutturamadım ya. Ve son maçlar artık fareyle. İkinci olsam yeter. Ve oradaki cin beni nasıl zorladı ya. Hmm. Bakalım. Bu arada şu kostüm bana da çıktı ama hiç denemedim. O da bakalım ya. Melek kostümlerini deneyeceğim bir de. Şey bu videoda belki denerim. Şöyle yandan vurunca daha fazla oluyormuş sanırım. Hop. Vallahi daha fazla oluyor. Hadi bakalım. Şunu da alalım. Şimdi hop. Şunu şey lütfen şey Allah'ım.
Eee tamam. Yani ilk üçe kalalım. Üçte öleyim yeter. Hmm, hmm. Şimdi ya şu Meg kostümü ama çok daha güzel ya. Meg ve sekiz bitin kostümü ayrı bir şey katmış. Hop. Pek dalmayacağım. Böyle vuracağım. Kaze kaze. Hop. Kaç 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 kaç. Ninja modunu unuttuk Kaze'nin. Lütfen yardım. Yardım search. Hı. Hayda. Abi bu benim peşime takıldı ya. Ben bunu yiyemem de. Please don't. Yes. Tamam, kazanmış olabiliriz. Bakacağız, göreceğiz de. Ben bu Meg'i yer miyim acaba? Meg lütfen. Ha, ya bak Meg ölümsüz ya. Niye güzel. iki yüz kupa yaptık fareyi de. Evet farecim sağ ol sen de, seni de yollayacağız. Berry. Ya şimdi şimdiki karakterler de hiç oynayamadığım karakterler olacak. Juju. Ya Juju nerede? Knockout'ta yapacağım da Juju ile ben hiç oynayamıyorum. Seviyesi düşük diye mi bilmiyorum. Bu arada Shelly'nin bütün kostümlerini fulllemeye çalışıyorum. Yani ayrıca şey üç tane kostüm kaldı. Ama saf altını saymıyorum. Saf altını belki alırım, bilmiyorum yani. Çünkü o pahalı biraz. Bana biraz pahalı geldi yani yirmi beş bin altın toplam otuz beş bin oluyor. Yani fazla biraz abi. Bakın hiç oynayamadığım bir karakter. Belli mi bilmiyorum. Ben öleceğim gibi. Heh, çok güzel. Adam toksik emoji, emoji mi bastı bilmiyorum. Şimdi seni şuraya attım. Abi canım üç yüz, canım üç yüz. Öleceğim ben büyük ihtimal. Oğlum ekran karardı bir.
Aa, çok zor olacak da benim adam sıkıyor. Seni tekrar bir atacağım. Hop. Yes. Ez. Ya Juju'yla da çok zor oynuyorum ya. Adamlar nasıl oynuyor bilmiyorum. Eğer elli abone olursam bütün arkadaşlık listemi siliyorum. Tamam mı? İki hafta içinde elli abone olursam buradaki herkesi sileceğim. Ya çok şey. Bu arada Kinder'e bakın, şunları net eklerim o anda. Bak şu, şuradaki Xoxter şey şu B yedi bir, bir milyon gelmiş. Hatta ben bunların S S'ini alayım da belki olursam diye bekle. Oyuncu şikayet. Bu arada kanka bu videoyu izlersen sana da selamlar. Senin kanal kapanmış. Bunları bir screenshot'a alayım. Belki olurum. Ya bak. Ya bak oyuncu şikayeti yerinden dolayı alamıyorum. Şimdi yap. Heh, tamam. Şunu aldım. Eymen. Eymen de şey yaparım. Hoppa. Tamam, bunları net edeceğim. Ha, melekler versus şeytanlar yeri varmış burada. Ee, yani bu riski çok büyük bir çok büyük bir risk göze alıyorum. Oğlum böyle üçe üçte knockout'ta falan oynanırmış aslında. Ben sadece tek hesaplaşma oy- oynadığım için bu zamanlar. Peki. Aa, bu karakter sudan da gidiyor değil mi? O özellik de güzel. Şuna bastım valla. Hocam sen öldün ya. Artı'yı öldü net. Sen niye sudasın? Benim adamıma diyorum. Ultim doldu. Şuraya attım. Hop hop. Çok yanlış yerden gittim. Ben buraya da sıkabiliyor muyum şu an? Aa, sıkabiliyorum. Bekle.
Bizim bak ben buraya attım. Kardeş ben senin yanında olacağım. Seni korurum. Bekle. Hop hop hop. Uy. Bu arada Star Park'ın stüdyosu açılmış. Böyle Star Park, Star Park diye şey müzik var arkada. Ben oraya çok gitmek isterdim ya. elli ikiye dört diyor. Çok fazlaymış aga ya. Çok fazla para istiyor. Hmm. Bunlardan alsam mı diye düşünüyorum da güzel olurdu aslında. Bak şu kitten alsam. Güzel görünüyor hatta. Neyse. Bir yani başka alacağım kişi sen direkt Dorser versin. Ama seni de alayım. Tamam. Ba Oy, başkan olmuş. Neyse hadi bakalım. Bir el daha. Sonra video bitiyor. Ben tabi bunların hepsini yapacağım. Yaptığımda da video çekeceğim. Ya bak. Şöyle bir şey olursa üzülürüm yani. Videosunu da çektim. Bak mesela abonem düşüyor bir gün sonra. O şey mesela şöyle olmuştu. yirmi altı aboneydim. iki abone gelmiş bir günde. Aa yirmi sekiz abone olmuşum dedim. Düştü. yirmi abone oldu. Üzülüyorum ya. Öyle olunca. Ertesi hafta da görüyorum. E bu adam bana abone tekrar. Ben kim kim çıkıyor abonelikten diyorum. Ne oluyor diyorum yani. Ya troll yapmayın lan arkadaşlar. Ben üzülüyorum. Hayda. Oh. Dur canım çok az, canım çok az, canım bayağı az. Burada durmalıyım. Ulti doldurmalıyım. Colt nerede? Canavar, harbiden canavar. Dislike, dis bastı bana. sekiz bit oyna. sekiz bit oyna. sekiz bit sadece sana böyle yapacağım.
sekiz bit oyuna, tamam mı? Ya oğlum ben nasıl bir ve üç yapayım Juju'yla? sekiz bit çok iyisin. Ya abicim şuna da şikayet etme butonunu yüklersen sevinirim. Supercell. Ya bu ne? Ya beni böyle bot adamlarla karşıma çıkarmayın. Vallahi bakacağım. dokuz bin falansa bu. on yedi bin. Ulan kırk K'yım. Tabi Toxic Edgar mıyım? Eh. Çok iyisin Supercell. Ya bak getirdiği adamlara bak, bir de benim kupama bak. Allah'ım ya. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.